Çok değerli mesai arkadaşlarım, ilimiz protokolünün çok saygıdeğer mensupları. Önce projemizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz ve şeref verdiniz. Çok değerli arkadaşlarım, Batman Belediyesi olarak yapmış olduğumuz her işte iki şeyi çok önemsiyoruz. Bir tanesi yeni projeleri ama sürekli olacak şekilde hayata geçirmek. Yani biz belli projeleri yaptık, bu iş bitti, asla yok. Biz sürekli pedal çeviriyoruz ve sürekli de çevirmiş olduğumuz pedalı hızını arttırarak çeviriyoruz. İkincisi, yapmış olduğumuz her bir projede maliyet etkin yol ve yöntemleri mutlaka ki arıyoruz ve buluyoruz. Bugün bakın burada yapmış olduğumuz bu projede gene aynı şekilde harcamaları azaltmanın ve vermiş olduğumuz hizmetin etkinliğini arttırmanın örneklerinden sadece bir tanesidir. Batman Belediyesi'nin çöpleri 90 sefer günlük yapılıyor ve bizim bütün çöp arabalarımız çöpleri şehirde topluyor. Sonrasında topladıktan sonra Raman'daki tesise kadar üzerinde şoförüyle, işçisiyle beraber gidiyor. Ve sonra oradan tekrar geri geliyor. Aradaki gidiş geliş mesafesi bizim iki şey kaybettiriyor bize. Bir tanesi personelin zamanını, ikincisi yakıt masraflarını, üçüncüsü bakım masraflarını. Her şeyle baktığınız zaman israf. Öyle bir israf ki bu israfı üst üste koyduğunuz zaman aylık, yıllık ve 3 yıllık, 3 yıllık masrafıyla beraber aradan yapacağınız tasarruf, sadece tasarruf kısmı bizim bu anki tesisin bir tane Yaşar Kemal Parkı yaptırmaya eşdeğer maliyet çıkartıyor. Başka bir örnek istiyorsanız ben size şu etkinlik aracını göstereyim. Bakın biz belediye olarak, valilik olarak, kamu kurumlarımızın yapmış olduğu, örnek veriyorum ilçede kaymakamlıkların festivallerinde her birisinde biz bu şekilde yapmış olduğumuz işler için ayrı ayrı masraf yapmak zorundayız. Şimdi bu aracı aldık. İl Özel İdaremiz vasıtasıyla Abdülkadir Bey kendi ekibiyle beraber çok güzel bunun için özel çalışma yaptı. Şimdi biz bu aracı kendimiz temin ettik. Bu araç bize ait ve biz yapmış olduğumuz her tür her etkinlikte artık bu aracı kullanıyoruz. Ya öyle bir şey ki bizim bu aracımız yani toplam maliyetini belki 3-4 ay içerisinde yapmış olduğumuz etkinliklerde yapmış olduğumuz ödeyeceğimiz masraflarla kendi başına çıkartıyor.
Bu ikisi örnek. Biz yapmış olduğumuz her işte ama her işte bu şekilde çalışıyoruz. Ve bu şekilde de çalışmaya devam ediyoruz. Ve Batman'ın da kaynaklarını da bu şekilde biz iyi şekilde harcamaya devam ediyoruz. Peki bizim gündemimiz bu şekilde. Sürekli pozitif gündem. Yani biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'de ilkleri Batman'da yapıyoruz. Biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'de tekleri Batman'da yapıyoruz. Biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'ye model olacak işleri Batman'da yapıyoruz. Ama hal böyleyken bir tarafından da geçmişten beridir Batman'da bir şekilde toplumu yalanla, manipülasyonla bugüne getirmiş olan insanlar yalanlarına devam etmeye çalışıyor. Bunlardan bir tanesi son zamanlarda, yani Allah ıslah etsin diyorum artık. Yani yalan var, kuyruklu yalan var, büyük yalan var. Ama bu kadar devasa olanı artık alışkanlık yaptıktan sonra demek ki düşük dozlar bunları kesmiyor. Artık dozu gittikçe artırdılar ve ölümcül dozda yalanlar başladı. Son yalan Batman Belediyesi'nin borcu 8 milyar lira oldu. Ya şimdi bu öyle bir yalan ki muhtemelen şöyle oluyor. Bunlar bir yalanı söylüyorlar. Bir zaman sonra bu yalanı tekrarlıyorlar. Ama bakıyorsun bir zaman sonra söylemiş oldukları yalana kendileri de inanıyorlar. Yani herhalde şunu diyorlar. Ya biz bir yalan söyledik, bir ses soluk çıkmadı. Demek ki bu doğru. Bu sefer bu söylemiş oldukları yalanı kendileri inanarak söylemeye başlıyorlar. Evet. Yani geçmişte de bundan hatırlarsanız bir yıl önce de biz bu yalanı dinledik. Hem de öyle bir dinledik ki ben bunu yalanlamıştım. Ya bak demiştim, bak bu yalan, külliyen yalan. Bunu da anlatmıştım. Yukarıdan aşağı madde madde. Şimdi şöyle bir şey var. Bunlar bu yalanı tekrarladıkça demek ki bizim de doğruları tekrarlamamız lazım. Ve bu saatten sonra yapacağımız gayet güzel. Madem siz geçen yıl 2 ay süreyle bu yalanı bütün belediyenin billboardlarında yayınladınız ve bunu şu anda büyütmüş bir yalan olarak hem de devasa şekilde 3'e katlanmış bir yalan olarak devam ettiriyorsunuz. Biz de sizin yalanlarınıza karşı doğrularımızı gündemimize getiriyoruz. Bunu söyleyeyim size. Geçen seneki yalanda ne vardı biliyor musunuz? Bakın belediyenin borcunu öyle bir şekilde yalan söylediler ki belediyenin firmaları olan borçları dediler. Ya firmaları olan borç dediği şey neydi biliyor musunuz? Belediyenin yapmış oldukları yatırımlar neticesinde ortaya çıkacak olan hak edişler. Yani bizim şu anda açmış olduğumuz bütün bu tesisler var ya, o tesislerin, yatırımların hepsini borç dediler bunlar. Allah akıl fikir versin. Yani yatırım eğer borç ise biz geçmişte milyar milyar yatırım yaptık. Bugün gene milyar milyar yatırım yapıyoruz. Ya bunlar borç mu oluyor?
Ya belediyenin yatırımı yatırımdır. Borç değildir. Aklınızı başınıza alın. Madde 1, 1,5 milyar lira ya borç dedikleri şey bizim aha gelmiş olduğumuz şu dönemin içerisinde milyar milyar yapmış olduğumuz yatırımları borç diye saymışlardı. Yalandı. Söyledik. Sonra hazine dış borcu demişlerdi. Ya hazine dış borcu demişler dedikleri şey bunların 2008 yılında altyapı diye yaptıkları ve Batman'da altyapı dışındaki her şeye harcanmış olan bir paraydı. Yazıktı, günahtı. Avrupa Yatırım Bankası'ndan ve Alman Yatırım Bankası'ndan temin etmiş oldukları 33 milyon euroluk borçtu. Ya biz kayyumlar olarak bu borcun büyük kısmını ödedik ama öde öde bitmeyen bir borç. Euro üzerinden borçlanmışlar. Euro arttıkça maalesef bizim borcumuz da artarak devam etti. 2033 yılına kadar da yatırım altyapı diye altyapı neresine yaptıklarını hala bulamadık. Bak kendilerine de ilan ettim. Bir kere daha söylüyorum. En son işte gene yağmur yağdı. Belli kısımlar onunla konuşacağız. Anlatayım. Belli kısımlarda problem yaşadık. Ya madem öyle Avrupa Yatırım Bankası'ndan altyapı için krediyi çektiniz. Parayı da harcadınız. Biz bu sorunları niye yaşıyoruz sorusunu tekrar gündeme getirmekte fayda var. 2033 yılına kadar sizin altyapı diye almış olduğunuz o paranın 2008 yılında almış olduğunuz para 2033 yılına kadar ödemesi var. Euro üzerinden almışsınız. Dış borç. Ve Batman Belediyesi'nin Türkiye'de dış borcu en fazla olan birkaç belediyeden bir tanesi haline de getirmişsiniz. Ama sonuç, ama icraat yok. Yalan, yalan bol. Başka bir tanesi. Ya kamulaştırma bedeli demişler. Ya Batman'ın Batman Belediyesi olduğundan beridir Diyarbakır Caddesi de dahil olmak üzere her yerde gündeminde olan kamulaştırma davalarından <laughs> ortaya çıkan miktarlar bunlar. Onları borç demişlerdi. Sonra teminatlar ve emanetler. Ya bunlar belediyenin kasasındaki parayı borç demişlerdi. Yani teminat ve emanet demiş olduğunuz şey belediyenin kasasındaki para. Bunu da borç dediler. Sonra İl Özel İdaresi'ne efendime söyleyeyim emlak gelirlerinin %10'luk gelir payı vardır. Özel idareye bütün belediyeler toplarlar ve transfer ederler. Bu kanuni bir kesintidir. Herkesin yükümlü olduğu, her belediyenin yükümlülüğüdür. Bunu da borç yazmışlardı. Sonra vergi dairesi dediler. Ya vergi dairesi biz bütün borçlarımızı tıkır tıkır ödemişiz. 263 milyon lira borç ödemişiz. Aylık taksitleri kendi ödememiş oldukları kısımları buraya borç diye bizim üzerimize yıkmışlardı. Sonra mahalli idare payları, kalkınma ajansı payları. Ya her belediyenin üzerinde yükümlülük olan işler bunlar. Her belediyenin. Bunu İller Bankası'na olan borçlar dedi. Ya İller Bankası'na borç demiş olduğu kısmı bütün yatırımların finansmanı için İller Bankası ile ortaklaşa yapılmış olan yatırımlar. Bunları söylüyorlar. Sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'na ya biz sonuna kadar ödedik. Sosyal güvenlik primlerimizi hiçbir şey bırakmadan. Ama 7 aylık dönem oldu. Sonra ne yaptılar biliyor musunuz? Bunları borç borç diye diyenler 7 aylık dönem boyunca bütün bu primleri hiçbirisini ödemediler.
Vergi borçları. Gene yığdılar üzerine. Onları da ödemediler. Başka? Ya başkası müteahhitlerin alacakları var, hak edişleri var. Onları da ödemediler. Başka? Ya belediyenin otobüsleri var. Otobüslerin yedek parçacısına artık parçanın bedellerini, ödemelerini yapmadıkları için yedek parçacı parçalarını vermedi bunlara. Belediyenin arıza yapmış olan yedek parçası yenilemeyen otobüslerin hepsini kızağa çektiler. 87 otobüsten 27 tanesi kızaktaydı. Niye? Ya belediyeyi o hale sokmuşlar ki 7 ayın içerisinde artık belediye kendi otobüsünün yedek parçasını yenileyebilmekten kendisini bu kadar garabet hale düşmüş. Bizim temizlik yapan araçlarımız var. Süpürgeli araçlar. Yani belki 20 tane işçinin yaptığı işi tek başına o süpürgeli araç yapıyor. Ya o süpürgeli aracın süpürgesini yenileyemediği için, firmaya paralarını ödemediği için o şekildeki araçları da kızağa çekmek gibi bir pozisyonla karşı karşıya kalmıştı Batman Belediyesi. Nasıl yaptılar bunu? 7 ayda. 7 ayda hiçbir yeni proje yok. 7 ayda hiçbir yeni yatırım yok. Var olan bütün yatırımları durdurmuş. Hiçbir müteahhit ödemesini yapmamış. Her şeyin harcamasını kesmiş. Ama başka bir gerçek daha var. 7 ayda 2 milyar 400 milyon da para harcanmış. Sonra bütçe aynı bütçe. Gelen giden para denge, aynı dengeler. Sonra biz aldık. Bakın şu anda Türkiye'de ilkleri, tekleri, model projelerin hepsini hayata geçiriyoruz. Ve Batman Belediyesi'nin parası harca harca bitmiyor. Ya siz eğer soru sormaya çok alışmışsınız ama cevap vermeyi hiç beceremiyorsunuz. Ben de size bu kadar soruyu soruyorsun, bir soruyu da ben sorayım buradan. Ya 7 aylık dönemde 2 milyar 400 milyon lira parayı nereye harcadınız? Bak bir tane yeni proje yapmak yok. Bir tane yeni faaliyet yok. Eski borçların üzerinden bir tane ödemek yok. Her şeyi yığ. Vergi borcunu da yığ. Elektrik faturası. Ya elektrik faturası biz tıkır tıkır ödüyoruz. Elektrik faturalarını dahi ödememişsiniz. Oradan da yığmışsınız borcu. Bunun izahını yapmanız lazım. Herkese soru sormakla olmaz. Bazen de cevap verin. Türlü harcamayı kısıp, bütün yatırımları kısıp, projeleri kısıp, her şeyi sıfırlayıp bu kadar harcamayı nereye yaptınız, nasıl yaptınız? Sonra arkasından biz geldik aynı bütçeyle bunları aldık ve biz Batman Belediyesi'ni bu hale getirdik. Ha, borçlanma dediniz değil mi? En büyük yalan 8 milyar borç. Ya borcun gelire oranı vardır. Yani ben size bir şey anlatayım. 2015 yılı. 2015 yılında belediyenin bir yıllık geliri var ve bir yıllık borcu, toplam borcu var. Bakın belediyenin o zamanki geliri 2015 yılında 244 milyon lira. Toplam borcu da 277 milyon lira.
Bir daha söyleyeyim mi? Toplam gelir 244 milyon, toplam borçla 277 milyon. Yani gırtlağınıza kadar borçlanmamışsınız. Borç başınızın da ötesine taşmış. Yani bu haldeki bir belediye yatırım yapabilir mi? Yapacağı tek bir tane şey var. Borçları geri ödemek için tekrar borçlanmak. Faizleri ödemek ve cari giderlerin dışında böyle ortalıkta gezinmek. Ve yapılan şey de buydu Batman'da zaten. Kayyumlar geldi, sizin borç oranınızın %115'lerdeki borç oranınızı aldı. Sizin borç oranınızı %38'e düşürdü. Yani bu ne demek biliyor musunuz? 1,5 milyar lira borç, 3,8 milyar lira gelir. %115, aha buradaydı borç. Aldık bunu ayağımızın dibine %38'e indirdik. Ha önümüzdeki sene yeniden bütçemizle beraber yeni borç gelir güncel tahmini oranımız da %38'in de altında, muhtemelen %36'larda %37'lerde olacak. Ya biz bakın Batman Belediyesi'ni akılcı şekilde yönetiyoruz. Batman'ın en büyük hayali olacak projeleri hayata geçiriyoruz. Ama bir şey daha var. Biz bu şekildeki bir de yalan dolanlarla uğraşıyoruz. Yani bazen milletvekillerimiz var. Ya burada adlarını ağzıma almak istemiyorum. Yani gidiyorlar Ankara'dan, ya hiç değilse Batman'a gel, Batman'dan söyle söyleyeceğini. Ya toplam günlerinin %3'ünü bile Batman'da geçirmeyen milletvekillerimiz bunlar. 100 gününün 3 gününü Batman'da geçirmiyor. Ben Batman milletvekiliyim diyorsunuz, doğru, ama gelin Batman'da söyleyin. Ne söyleyecekseniz valiye, belediye başkanına, kayyuma ne söyleyecekseniz gelin Allah aşkına hiç değilse Batman'da söyleyin ya. Biraz performansınızı Batman'da görelim. Sizin de kendi işleriniz olsun, kendi yoğunluğunuz olsun, kendi çabanız, gayretiniz olsun. Kavga edecekseniz de gelin buradan edelim. Ben varım. Hiç çekinmem. Sonuna kadar da. Ama Allah aşkına biraz zahmet buyurun. Eğer bir şey söyleyecekseniz de gelin Batman'dan söyleyin. Zamanınızı, enerjinizi Batman için, Batmanlılar için harcayın. Bakın burada görmüş olduğunuz bu insanlar var ya, bu insanlar bütün zamanlarını, enerjilerini, her şeylerini Batman için ve Batmanlar için harcıyor. Siz de birazcık öyle olun. Biraz zahmet buyurun. Gelin Batman'a. Batman'a gel, Batman'a. Ankara'dan sallamakla olmaz. Ankara'dan bütün yalanınızı, dolanınızı ya söylemek bile istemiyorum artık. Sizinle uğraşmak da istemiyorum. Teker teker uğraşmaktan da gına geldi. Vaktimi, zamanımı, enerjimi size harcamış olduğum her bir anı boşa harcanmış sayıyorum. Onun için de teker teker sizinle uğraşmak da istemiyorum. Bıkkınlık da veriyorsunuz. Ama hiç değilse eğer sizinle beraber zaman ve enerji harcayacaksam da bundan sonra bir zahmet Batman'a geleceksiniz. Neyi söyleyecekseniz Batman'dan söyleyeceksiniz. Öyle meclisten meclisin önüne geçip kendinize de bir tane video çekip orada sallamak yok.
Salladığınızı bile Batman'da sallayacaksınız. Yalan söylüyorsanız gelip Batman'dan söyleyeceksiniz. Bu kadar zahmete de katlanacaksınız. Sizi birazcık daha Batmanlı, birazcık daha Batman için çalışan insan haline getirmemiz gerekiyor. O da anlaşılıyor. Evet, değerli arkadaşlarım, yeni açacağımız bu tesis de Batman'ımız için, Batmanlarımız için hayırlı vesile olsun. Hepinizi saygıyla selamlarım. Sağ olasınız.
Açılışı gerçekleştirmek üzere protokolümüzün değer
İlahi Ya Rabbi, hayırlı hizmetlere vesile olması niyet ve temennisiyle bu açılışı yapıyor. Bu faaliyeti açıyoruz. Bu faaliyeti hayırlı, bereketli ve devamlı eyle. İlahi Ya Rabbi, bu faaliyette öncülük edenlerin niyet ve gayretlerini mübarek eyle.
Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Geç geç öne doğru.
Merhaba, Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin.